Ee, Güliz merhaba.
Merhaba.
Ya burası Keçiören'deki rehabilitasyon merkezi, sokak hayvanları ile ilgili. Ya daha önce burada yüzlerce köpeğin olduğu söyleniyormuş ve gelirken burada yani tek tek köpekler gördük.
Evet, evet.
Neler oluyor?
Ee, şöyle burayı besleyen arkadaşlarımız var bizim. Yıllardır burada e, bin civarı köpek vardı zaten, onları besliyorlardı. E, veteriner hekimle görüştüğümüzde de bin beş yüz köpeğin zaten kayıtlı olduğunu söyledi burada. Ama şu anda toplasanız tüm yol boyunca iki yüz köpek anca vardır. Ee, biz veteriner hekime sorduğumuzda hani bu sizin dikkatinizi çekmedi mi bu köpeklerin kaybolması? Yo diye bir karşılık aldık. Ee, ve işte burada dağılmışlar dedi. Hayır, burası onların besleme bölgesi ve yıllardır burada yaşayan köpekler bir anda ne oldu da dağıldı. Bu hayvanlar büyük ihtimalle ya bir yerlere atıldı ya bir şekilde öldürüldü. Çünkü hiçbir yerde de bulamıyoruz bu hayvanları. Bunun akabinde biz e, girmek istedik içeriye. İçeri bizi almadılar. dört yüz elli tane kuduz şey ısırılma vakası olduğunu söylediler. O yüzden yani kapasiteleri dört yüz elli. dört yüz elli tane hayvan da ısırma vakasıyla gelmiş ve adli vaka olduğu için bizi almıyorlarmış. Bize böyle bir şey söylendi. Ee, bunun gerçek olma ihtimali zaten yok. Biz bunu çok iyi biliyoruz. Yani hayvandan anlayan insanlarız. Ee, şimdi de e, Haydar Özkan ve Tülay Danacıoğlu'nu içeri aldılar. Bizi almadılar tekrardan ve e, sadece onlar girebilir. Bunu kabul ediyorsanız alacağız, yoksa hiçbirinizi almıyoruz diye bir şey söylediler. Ee, onlar girdiler, içeriği bize anlatacaklar. Biz iki gündür buradayız. Dün gece de buradaydık. Bugün de buradayız ve bu hayvanları e, akıbetini öğrenene kadar da gitmek istemiyoruz buradan. E, şu anda zaten Türkiye'nin dört bir yanında e, cayır cayır toplama yapılıyor. Bu hayvanları kapatı, kapattığınız barınakların e, toplama kampları olduklarını biliyoruz biz zaten. Yani orada çok ciddi ölümler olduğunu, bunu zaten sosyal medyadan herkes de görüyor. Biz gezdiğimiz için de biliyoruz. Biz buna müsaade etmeyeceğiz. Yani bu hayvanlar e, mahallelerinde, e, kendi yerlerinde insanlarla birlikte yaşayacaklar. E, burada olan sorun da şöyle bir sorun. Şimdi Bağlum bölgesinde mesela bir ısırılma vakası oldu. Bunun nedeni şu: Keçiören mahallelerine gidin, bir tane hayvan göremezsiniz. Çünkü toplayıp toplayıp bu bölgelere attılar bu hayvanları. E, bu hayvanlar çoğalınca doğal olarak en ufak bir tetiklenmede böyle e, şeyler yaşanabiliyor. Bunun yaşanmaması için de yani belediyenin çalışıp etkin kısırlaştırma yapıp mahallesinde bırakması gerekiyor ki bu vakalar yaşanmasın.
Belediyelerin bu tür faaliyetleri tabii ki çok yetersiz herhalde.
Hı hı.
Yani kısırlaştırma e, Yapıyorlar mı?
Ya yapmıyorlar, yani yapıyorlar gibi gözüküyorlar. Biz şunları da biliyoruz, yani bunu buranın özelinde söylemiyorum. Kulağı küpeli hayvanı doğurduğunu biliyoruz biz mesela. Var bir arkadaşımızın yaşam alanında var mesela kulağı küpeli ve doğum yapıyor. Bu nasıl olabilir? E, kulağına küpeyi takıyorlar ve geri salıyorlar. E, böylelikle popülasyon artıyor zaten. Biz popülasyon artmasını istemiyoruz. Bir an önce e, azalmasını istiyoruz ki ne onlar acı çeksin ne biz acı çekelim artık.
Yani son zamanlarda aslında hani genel bir antidemokratik rüzgar esiyor. Ee, gerek Türkiye'de gerek tüm dünyada. Ama yani hayvanlara yapılan bütün bu zulmü ve bütün bu kötülüklerin hani insanlara yansıyacağını da biliyoruz. Ee, bunu durdurmak için ne yapabiliriz?
Yani herkesin bence barınakları ziyaret etmesi gerekiyor. Barınaklardaki durumlar ifşalanmalı ki artık ya bunun nasıl bir zulüm oldu. Çünkü bakın bu barınak mesela dağın başında bir yerde, o kadar izole bir yerde ki. Yani bunu bilerek böyle yapıyorlar. Çünkü burada öldürmek çok daha kolay. Ee, diğer bütün barınaklar öyle. Yani Mamak da öyle. Ee, yani şehrin içinde küçük küçük kısırlaştırma merkezleri yapsalar bu iş böyle olmayacak. Ama buraları alıyorlar ki hayvanlar tecrit edilsin ve burada e, istedikleri gibi öldürebilsinler. Barınaklara ziyaretlerin çok fazla çoğalması lazım ve e, artık ses çıkması lazım. Yani biz sesimizi bir şekilde e, duyurmalıyız, kalabalık olmalıyız.
Sen e, Hayvan Yaşam Özgürlük İnisiyatifi'nin de üyesisin.
Evet.
E, bu inisiyatif ne yapmak istiyor?
İnisiyatif bütün ezilenlerle birlikte hak mücadelesini birlikte sürdürmek istiyor. Ya buna hayvanlar da dahil, buna kadınlar da dahil, buna L G B T artı e, bireyler de dahil. Bizim hep birlikte artık bu e, haksızlıklara, bu hak ihlallerine e, ses vermemiz gerekiyor. Birlikte hareket etmemiz gerekiyor.
Teşekkürler, başarılar diliyorum.
Ben teşekkür ederim.